Bugün sizlerle birlikte tuk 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 sahur oynuyoruz. Kaç kaç geliyor. Yanıyor mu ateşte? Sopa. Sopa baba.
Sopayı al ateş at onu.
Canımız gitti be.
İyi oldu. İyi oldu. Sopayı alıp kafasına çekemiyorum böyle. Acemi çocuklar gibisin. Bir de tung tung uzmanıyım diye geziyorsun. Ya.
Gıdak yumurtam sıcak. Ağlama tuk tuk.
Alsaydın ya onu.
Tuk tuk geliyor dur. Ateş burada hiç güzelmiş.
Ne oldu, beceremedin değil mi? Yakalandık. Tun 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 geliyor. Tun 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 geliyor. Tun.
Bir şey merak ediyorum. Ya iki tane alamıyorum.
Bir tane canın kaldı.
Bir tane canlı yapamayız herhalde.
Sopayı alıp böyle gerilip kafasına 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 kafasına.
Sopa. Sopa var dur. Alamıyorum elimde. Oyuncak bir tane sopa daha oynamadım. Sopa gel bakalım.
Bunlar ne işe yarıyor?
Şimdi korksun sen. Merhaba. Ya. Sopa var iki tane orada. Oraya gideceğiz.
Hani hiç heykel bulamamışsın.
Buldum bir tane. Elimde de ateş atmam lazım.
Ateş.
Bir tane buldum.
Ateş yanar.
Hmm.
Tung tung yanar. Oh,
Yanar yanar yanar.
Ya.
Burada bir tane daha var.
Ne güzel sopalar şehri burası.
Mimi kalk. Mimi Mimi kalk.
Sopa. Sopalar. Sopa. Tuntun geliyor Asil.
Mimi kalk.
Tuntun. Tuntun geliyor.
Mimi Gel bakalım.
Tuntun geliyor. Tuntun.
Mimi topu kalk. Mimi
Tung tung geliyor. Tung tung.
Topu taş. Taş. Baba kalk.
Asil tung tung gel. Tung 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 geliyor. Tung tung.
Baba kalk.
Tung tung.
Kalk. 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 Kalk.
Ya.
Hayır ya. Ateş modu güzel değilmiş baba.
Ben en sevdiğim mod ateş modu.
Tamam. Bu sefer ateşsiz mod oynuyoruz. Sopa var.
Don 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 don.
Şunlar bunlar çıkıyormuş. Çıkar mı? Çıkar. Merhaba. Ama
Vay, iyi oldu.
sayılmıyor. Sayılmıyor.
Hmm. Kendine güvenir şekilde fırlatırsan sopayı öyle olur.
Tabii.
Tedirgin olacaksın. Elin ayağın titreyecek. Ya vuramazsam diye düşüneceksin.
Niye tedirgin edeceğim?
Yoksa öyle işte kendine bir şekilde davranınca çok fırlatamıyorum işte. Dom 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 dom. Oo, sen ne kadar acemiymişsin ya.
Kaldı. Tuk olsaydı keşke. Tuk tuk olalım biz sanki.
Hiç heykel de bulamadın.
Bak kapı sopam var. Sıfır heykel.
Geçtin mi orada?
Merhaba. Bir kere patlatabilirim en azından. Şuradan oyuncakları alabileceğim. Böyle buraya dön. Aç aç. Değil.
Tung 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 tung
Geliyor. Gelsin.
Buradan çıkartma.
Ben de ona gidiyorum. Ama!
Ya!
Ama sayılmıyor.
Aa, kendine gidiyordu.
Ama sayılmıyor ya.
Ne oldu?
Sayılmıyor. Sayılmıyor.
Mahvetti bizi mahvetti.
Sayılmıyor. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne ki sayılmıyor? Sopa, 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 sopa. Bu sefer güzel oynayacağım.
Hiç kullanamıyorsun sopaları.
Doba.
Heykel lazım bize.
Bir tane toplayabilirim. Önceki tur sıfır tane toplamıştım. Yeter. De şuraya şöyle alalım. Alamıyorum. Sinirim bozuldu. Bu işe alamıyorum. İki tane toplayabildim.
Tung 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 tung.
Gel gel gel.
Selam. Ya!
Boşa gitti sopamız. Vuramadın sopayı. Kıramadın kafayı.
Tung tung
Merhaba. Ben bağırmak istiyorum.
Bağırmak istiyorum, haykırmak istiyorum. Tumtum'un kafasına sopa vurmak istiyorum.
Tung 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 tung
Tung tung tung tung.
tung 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 tung
Gelme tung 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 gelme ne olursun, ne olursun gelme ne olursun ne olursun.
Yanından mı geçti? Yanından geçti. Tumtum'un gözleri bozuk. Astigmat, miyop. Hipermiyop. Parasetamol
Ama en azından beni ham nam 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 yapmadı.
Tung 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 tung
Sopan var mı?
Yok. Ay var.
Tung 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 tung.
Bak dört tane kaldı.
Birden önüne çıkacak.
Sopa yatarım.
Çünkü o tung tungtur, söyleyin ona. Kestirme yoldan çıkar karşına.
Bak geliyor geliyor geliyor. Geliyor.
Geliyor, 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 geliyor. Tung tung'un sesi bu. Yaklaşmaktadır. Bize
Haritaya bak baba sen.
Harita var mı?
Var bak en üstte. Arkadaşlar size görmüş olayım.
Heykel al, heykel.
Tung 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 tung.
İki tane kaldı, ne olur yeme beni.
Nerede?
Tung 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 tung.
Atamıyorum. Baba atamıyorum.
Hmm. Elin ayağına dolandı korkudan.
Son bir tur, son bir tur, son bir tur.
Son bir tur, bir tur, bir tur yok.
Hadi bismillah. Bu sefer atabiliriz inşallah. Arkadaşlar atmamız dileğiyle. Bir tane daha. Abi niye
Tung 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 tung
Geliyor, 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 geliyor.
At. Tamam bu sefer atabildik, bu iyi. Bir tane daha sopa. Bu iyi. Tamam bu sefer güzel bir tur olsun inşallah. Olsun inşallah. Baba dua et. Yakalanmayalım. Bu tur.
Tung Tung'dan kimse kaçamazdı. Tung Tung.
Tung tung.
Selam. Tamam attık.
Tung Tung sokakları avucunun içi gibi biliyordu. Nerede ne zaman çıkacağına o karar verir. Hiç beklemediğin anda arkanda bir tung tung
Baba ne olur.
Tung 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 tung
tung
Baba ne olur abartma.
tung
Tamam bak ışınlandı. Gitti.
Sen öyle zannediyordun. Tung Tung ne zaman nerede çıkacağını çok iyi biliyordu.
Baba abartma ya.
Bizi izlemeye devam edin.
Reklamlardan sonra karşınızda karşınızda ışınlanmayı öğrenmiş. Işınlanmayı öğrenmiş, ışınlanmış, ışınlanmayı öğrenmiş, ışınlanmayı.
Oho, ne oldu? Ben sana dedim ama tung tung dedim, dur dedim.
Tung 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 tung.
Düşün dedim, ona derler tung tung.
Sopa.
Sahur vakti uyansana sevdiğim.
Üç kere uyanmazsa.
Tung tung gelir kafanı da kırar sevgilim. Tung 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 tung.
Dur.
Tung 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 tung.
Yes. Bu çok çok kim olduğunu göstereceğim.
Oh,
Çok komik oldu bak, çok komik.
Ödümüz mödümüz gözümüz oldu ya.
Çok komik gerçekten, çok komik, çok komik.
Gözlerim doldu, tum tumla soldum, tum tum.
Neyse en azından iki tane kaldı.
Yorgun demokrat.
Tung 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 tung.
Niye alamıyorum? Niye alamıyorum? Niye alamıyorum?
Geliyor, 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 geliyor.
Sopayı alamıyorum. Sopayı alamadım arkadaş. Sopayı alamadım.
Kaç heykelin oldu?
Şu anda iki tane lazım.
Asil bile korktu tung tung'dan. Tung tung sen boynuma
Niye alamıyorum? Arkadaşlar alınmıyor. Sopa alınmıyor. Bak oldu.
Çünkü çok sopan var herhalde. Kaç sopan var?
Işınlamayı öğrenmiş.
Başka sopan yok mu?
Tung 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 tung.
Mış.
Nerede?
Sinirim bozuldu şu an.
Vurdun mu kafasına?
Vuramadım.
Bitmedi, gitmedi, tum tum bizi terk eyle.
Etrafı karanlık görüyorum. Etraf karanlık görüyorum.
Tung tung.
Selam.
Ah, ah.
Son iki oyuncak hadi.
Elveda tung tung sana, artık dönmeyeceksin.
Hadi iki oyuncak. Bir canlı iki oyuncak.
Oyuncak lazım.
Abi ışınlanmayı iki tane oldu. Klon.
Ee,
Klon.
Tung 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 tung.
Baba ama bak oldu oyunda şu.
Tung tung tung.
Sopan da yok.
Tung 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 tung.
Heykel de yok.
Tung tung tung.
Heykeller bitmiş mi ya?
Hayır, bir tane daha lazım. İki tane mi lazım?
İki.
Haritan yok mu senin?
Var bak, bakıyorum şuradan.
Şimdi
Gördün mü? Bir tane sopadan fazla alamıyorsun galiba.
Yok.
Tung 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 tung.
Gel.
<laughs> Nasıl ses çıkartıyor? Ya!
Sanki sanki bir şey.
Bir tumtuma yakışıyor mu öyle bir ses? Oo, nereye atladım?
Ağaçlar.
Ağaçlardan.
Bir oyuncak buldum, bir oyuncak buldum, bir oyuncak.
Ağaçlardan.
Ya baba tuzak olduğunu bilmeliydim. Oyuncağın olduğu yerden tung tung çıkart elbette.
Tung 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 tung
Yakalama.
Geliyor, son canı gidiyor galiba.
Yakalama ne olur ne olur ne olur.
tung tung.
Geliyor.
Beni yakalama tung tung, beni yakalama.
O neydi, al onu.
Oyuncak. Oyuncak. Sopa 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 sopa. Kapı kapı kapı. Topa topa topa.
Tung tung
Geliyor, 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 geliyor.
Gel. Tung tung. Ya ama. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Bakalım. Baba bir şey bakmak istiyorum.
Bizim dinlememiz lazım.
Bir şey bakmak istiyorum. Bir, bir şey
İstediğin şeye bak, hiçbir şeye bakamazsın.
Bir şey bakacağım.
Nereye bakarsan bak.
Açılmış.
Yalandır. Tung tung.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Everything I do.